Herkese merhabalar arkadaşlar. Sonuç Yayınları'nın Türkiye geneli denemesiyle bugünkü denememize başlıyoruz. Aşağıdaki boş değerlerin içerisine artı eksi çarpı işaretlerinden biri koyularak yukarıdan aşağıya ve soldan sağa doğru işlemler yapılacaktır. İşaretler koyulduğunda A sayısı pozitif, B sayısı negatif bir değer olmuştur. Buna göre A artı B toplamı nedir diye sormuş. O zaman A sayısı burada pozitif, B sayısı da burada negatif olacaksa ne demem gerekiyor? A'yı ilk önce pozitif şekilde düzenleyelim. Buraya ben eksiyi koyarsam ne olacaktır? 8 eksi eksi 10'dan 18 gelecektir A sonucu. B'ye geldiğim zaman B zaten negatif bir değer olacak. Dolayısıyla buradan negatifliğimin kaybolmaması için de artı işaretini buraya koyuyorum. Eksi 7 artı eksi 10'dan da B işlemi ne geldi? Eksi 17. O zaman 18 eksi 17'den toplamından da ne gelecektir? 1 gelmiş olacaktır. İkinci soruyla devam ediyorum. Başlangıç ve bitiş tarafında 0,6 santimlik boşluk bulunan bir cetvel şekildeki gibi bükülerek iki parça oluşturulmuştur. Cetvelin bitiş tarafının bulunduğu parçanın uzunluğu başlangıç tarafının bulunduğu parçanın uzunluğunun 6 katıdır. Buna göre bu cetvelin ölçekli kısmının uzunluğu kaç santimdir diye bana sormuş. Şimdi bu durumda ne yapmam lazım? Benim farkındaysanız şurada bir 0,6 santimlik bir boşluğum olacak. Bir de şurada 0,6 santimlik bir boşluğum olacak. Bana da bunlar haricindeki olan cetvelin ana uzunluğunu soruyor. Dolayısıyla benim şöyle bir şey yapmam lazım. Madem bana belli bir oran vermiş. Dolayısıyla kısa kenarını ilk önce bulalım. Buradan ne gelecektir? 0,6 santim artı 4 dediğim zaman buradan 6 ile çarptığım zaman ne olacaktır? Bu ifade buradaki kısa kenarın 6 katı ise eğer uzun kenar. Yani buradan işlemlerimizi yaptığımız zaman 7 çarpı buradan ne gelecektir? 4,6 geldi. İşlemleri yaptıktan sonra 7 çarpı 4,6'dan da 32,2 gelmiş oldu. Şimdi <clears throat> başlangıcında ve en sonunda 0,6 santimlik bir boşluk varsa o zaman iki parça halindedir bu. O zaman ne olacaktır? 0,6 çarpı 2'den 1,2 benim buradaki boşluklarımın sayısı santim cinsinden. Dolayısıyla 32,2 benim ana uzunluğum. Oradan da ne yapacaktım? Eksi 1,2'yi çıkardığım zaman cetvelin istediğim boşluklar haricindeki ölçekli kısmının uzunluğunu bulmuş olacağım. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü soruya geldim. Bir su şişesi önce tamamı dolu iken sonra içindeki suyun 2/9 dökülerek tartılıyor. Bu işlemlerden elde edilen sonuçlar aşağıda gösterilmiştir diyor. O zaman ne yapacağız? 855 gramın niye ihtiyacım var? 2/9'unu aldım, 190 diyoruz. O zaman 855'ten 190'ı çıkardığımızda 665 geldi. Yalnız burada yine hala şişenin kendi ağırlığı bulunmakta. O zaman 695. Birbirinin arasındaki farkı bulduğum zaman 30 diyeceğim. Bunu da farkındaysanız boş şişenin ağırlığı kaç gramdır diye bana sormuş. 9 bölü 2'yi de o zaman şuradaki ifadenin tam tersiyle çarparsam ne gelecektir? Boş şişenin ağırlığını bulmuş olacağım. 135 gram olmuş oldu. Cevabımız Bursa.
Dördüncü soruya geldim. Aşağıda 12 eş dilime ayrılmış bir kek gösterilmiştir diyor. Melek bu kekin iki dilimini yedikten sonra doymadığını fark etmiş. Şimdi buraya kadar bir duralım. Toplamda 12 tane benim dilimim var. 2 dilimini yediyse 2 bölü 12 benim yenilen kısmım olmuş olacak. Dolayısıyla doymamış bu 1 bölü 12'nin yani bir tane kekin de ne olacaktır? Yarısını yiyecektir. Ben bir tane kekin oranı ne demiştim? 1 bölü 12 demiştim. Yarısını aldığım zaman da 1 bölü 24 olacak mı? Olacak. O zaman buradaki 2 bölü 12 ile 1 bölü 24'ü topladığımız zaman Meleğin yediği kek miktarı başlangıçtaki kekin kaçta kaçıdır kısmını bulmuş olurum. Buraya 2 ile genişlettik. Cevabımızdan geldi. 5 bölü 24 cevabımız Bursa. Geldim 5. soruya. Bir balık türü deniz seviyesinin en az 60 metre, en çok 74 metre altında yaşayabilmekte. Buna göre derinliği 130 metre olan bir denizde bir balık türünün yaşadığı bölgenin denizin zeminine olan uzaklığını alabileceği değerleri ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi derinliği 130 metre olan diyor. O zaman en az 60 metre, en çok da 74 metre civarında mı yaşayacak derinliği 130 metre olan bir denizde? Dolayısıyla benim burada bir kuralım vardı. Şimdi bunu kuralı anlatmadan önce şimdi derinliği 130 metre olduğundan dolayı ben bu derinlik üzerinden işlem yapacağım. Dolayısıyla 130 metrenin ilk önce 60 metre ile 74 metre arasında madem bu balık türü yaşayabiliyor. O zaman 60'ı çıkardım 70. Buradan 130'dan 74'ü çıkardığım zaman da en çok kısmını 56. Yani 56 ile 70 arasında mı yaşaması gerekiyor? Evet. Şimdi burada kurala bakıyorum. Ne yapacaktık? 70 ile 56'yı buradan topladığımız zaman ve 2'ye böldüğümüz zaman ne olacaktı? 63. Bu benim oradaki oranımın çıkmış hali. Yani x dediğim ifadenin 63 birim eksiğini bulduğum zaman her taraftan da çıkardıktan sonraki oluşan mevcut durumum. Yani eksi 7 ile 7 arasında olacak. Dolayısıyla buradan ben x eksi 63'ün mutlak değerini ne yapmış olacağım? Küçük eşittir 2 yapmış olacağım. Yani toplamlarının yarısı farklarının yarısı şeklinde bir kuralımız vardı ama mantığını da bu şekilde anlayabiliriz. 6 dedim. Bir sokağın aynı tarafında bulunan binalar ardışık çift sayılarıyla numaralandırılmıştır. Aşağıdaki şekilde bu sokakta bulunan ve numaraları iki basamaklı A2 ve 7B sayıları olan iki bina gösterilmiştir. Bu iki bina arasında 21 bina bulunmaktadır. Buna göre bu iki binanın numaralarının toplamı kaçtır diye bana sormuş. Şimdi bu durumda ne yapmam lazım? 21 tane burada benim binam varsa o zaman buradakiler ne olacaktır? Çiftler, buradakiler de teklerse 21 çarpı 2, yani toplamda 42 tane benim binam var mı? Var. Arasında ama. Şimdi o zaman buradakiler bir tane A2 var, bir de 7B sayısı var. Buradaki binaların isimleri, numaraları. Dolayısıyla iki bina da buradan eklendi mi? Eklendi. Toplamda kaç tane binam var? 44 tane benim binam var. Şimdi son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den ben neyi yapıyordum? İki tane sayı arasındaki sayıların hepsini bulabiliyordum. Ama bir tanesini ne yapıyorduk? Artı 1 diye ekliyordum. Şimdi ben buradaki 44'ü bulduğum zaman zaten artı 1'in o eklenmiş hali. O yüzden tekrardan artı 1 demeye gerek yok.
Dolayısıyla buradan ne gelecektir? 7b eksi yani son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı zaten 1 olacaktır. Kime eşit olacak? 44'e. Buradan gerekli işlemlerimi yaptığım zaman 24 eşittir 10a eksi b gelecektir. A'yı buradan 3, B'yi buradan 6 seçtikten sonra götürüp yerlerine koyuyoruz. Ne geldi toplamım? 108 gelmiş oldu. Cevabımız Adana. 7. soruya geldim. Basit bir soru. 4'ü götürüp yerine koyuyorsun. 4 artı 3 ne olacaktır? 7 faktöriyel. Eksi dedim 4 artı 2'den 6 faktöriyel geldi. 4 artı 1'den 5 faktöriyel. Ne yapıyorduk? Küçüğüne çeviriyorduk ki sadeleştirme işlemlerimiz daha kolay olsun diye. Faktöriyellerde ne yapıyordum? Geriye doğru bir çalışma sergiliyordum. Dolayısıyla 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel. Buradan da ne gelecektir? 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel. O zaman 5 faktöriyel ortak parantezine aldım. Buradan 6 çarpı 7'den ne gelecektir? 42. Buradan ne geldi? 6. 5 faktöriyellerim gitti. Buradan cevabımız nedir? 36 yani Adana. Geçiyorum. 8'e geldim. Yukarıdaki kutuların kütleleri kilogram cinsinden birer tam sayıdır demiş. Bu tartılarda yazan sayılardan iki tanesi tek. İki tanesi ne olacak? Tek. Bir tanesi ne olacak? Çift mi olacak? Buna göre kutuların kilogram cinsinden kütlelerine bakıldığında öncüllerim var. Hangileri doğrudur diye bana sormuş. Şimdi bakıyorum. Burada farkındaysanız iki tane tek bir tane çiftse eğer, o zaman benim buradaki tartılarımın bir ilk önce kütlelerini ben şuradaki turuncuya x diyorum. Buradaki pembeye de ne diyeceğim? Y diyeceğim. Buradan x artı 3y benim toplam kilogram cinsinden ifademi yazmış oluyorum. Buraya geldim. Buradan da x, x, x dersem 3x artı 2y de buradan gelecektir. Buradan da kaç tane turuncu kütlem var? Kutum var. 5 tane. O zaman 5x artı y de buradan gelecektir. Dolayısıyla ben bunları bir tanesi çift, iki tanesi tek olacak şekilde nasıl düzenleyebilirim? Şimdi bir sayının çift olabilmesi için en az içerisinde bir tane çift çarpanın olması gerekiyordu. Bunu sakın unutma. O yüzden buraya bir bakıyorum. 2y zaten y ne olursa olsun çift gelecek mi? Gelecek. Şimdi ben buradaki ikinci tartıyı eğer ki çift seçersem diğerleriyle de dengeleyebiliyor muyum? Bir bakacağım. X'e de buradan mesela çift bir sayı söylersem çiftle çiftin toplamı bana kimi verecektir? Çift. Bir tane çifti buradan o zaman elde ettim. Şimdi x'e buradan çift verdikten sonra çiftle y buradan ne olacaktır? Zaten çiftle y'yi tek seçiyorum bu durumda. Ne oldu? Çiftle tekin toplamı da bana teki verdi. O zaman buradakini de tek olarak değerlendirebilirim. Devam ediyorum. Üçüncü tartıyı x'e zaten ben buradan çift bir sayı söylemiştim. Çiftle tekin toplamı da yine ne oldu? Tek. Yani şartım sağlandı mı? Sağlandı. İki tanesi tek, bir tanesi çift olmuş oldu. <clears throat> Şimdi bakıyorum. Turuncu kutunun kütlesi çift sayıdır demiş. Evet doğru. Ben x'i zaten buradan ne seçmiştim? Çift diye seçmiştim. İkinciye baktım. Pembe kutunun kütlesi tek sayıdır demiş. Evet. O zaman ben bunu da doğru seçtim. Y'yi de tek seçmiştik. Üçüncü tartıda çift sayı yazmaktadır diyor. Yazmıyor. Orada tek sayı yazıyor. Dolayısıyla 8 nedir? Denizli.
9'a geldim. Herhangi 3 ardışık asal sayının toplamı şeklinde yazılabilen asal sayılara üçlü as sayılar denir. Şimdi ard arda bunları örneğini vermiş. 5, 7, 11 topladığınız zaman 23. 23 de asal bir sayı olduğu için ne olacaktır? Üçlü as sayısını elde etmiş olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi üçlü as sayıdır diye bana sormuş. Şimdi Bursa'ya bakıyorum. Bursa'da ard arda 3 tane sayı belirleyebilir miyiz acaba? 11, 13 ve 17. Bunları topladığınız zaman 41 geliyor. Demek ki buradan Bursa neymiş? Üçlü as sayıymış. Devam ediyorum. Çevre uzunluğu 78 kök 2 santim olan bir dikdörtgen aşağıdaki gibi kare parçalara ayrılacaktır diyor. 36 eş kareye ayrılacak olan bu dikdörtgende kareler oluşturulurken her bir sütunda bir ya da iki tane kare boyanacaktır. İlk 3 sütun görseldeki gibi boyalı olduğuna göre yapılan işlemler devam ettirildiğinde taralı alan en fazla kaç santimetre olur diyor. Şimdi taralı alanlar benim her bir sütunda bir veya iki tane kareden oluşan alanlarım, doğru mu? Dolayısıyla ben tamam 3 tane sütun bu şekilde olmuş olabilir ama diğerleri geriye kalan sütunları da ben her bir sütunda iki tane kare boyanacak şekilde düzenlersem ne olacaktır? En fazla taralı alanı bulmuş olacağım. Şimdi dolayısıyla buradan bir ilk önce çevreden şuradaki kısa kenar, kısa kenar ve uzun kenarı bir bulmaya çalışalım. Buraya farkındaysanız kaç? 36 eş kare olduğu için 4 birim buradan, 9 tane birim de buradan gelecektir. Yani 4'e 9 gibi bir oranım var. Dolayısıyla 4K ve 9K dersem buradan ne geldi? <clears throat> Şimdi 13K olacaktır çevresinden toplamı. Dolayısıyla 78 kök 2 eşittir diyorum. 2 çarpı kısa kenarla uzun kenarın toplamının 2 katı olarak çevresini bulmuştuk. O zaman 13K oradan geldi mi? Geldi. Buradan K'ya ne buluyoruz? 3 kök 2 buluyorum. K kareye ihtiyacım var. Çünkü neden? Buradaki bir tane karenin kenarı ne olmuş oldu artık? 3 kök 2. Ben alanını bulmak istediğim zaman buradaki ifadenin nesini alıyordum? Karesini alıyordum. Kare olduğu için. Dolayısıyla K kare dediğim ifade ne? 18. Yani her bir karenin alanı ne olacaktır? 18 birim olmuş olacaktır. Şimdi buraya kadar toplamda kaç tane karem var? 4 tane buradan karem var. Şimdi 18 dediysek eğer o zaman 4 tane 18'i tamam buradan oluşturalım. O zaman 1, 2, 3 tane birim buradan geldi. Geriye kalan 6 tane birim de burada yok mu? K'yı ben 1 seçtiğim takdirde. Dolayısıyla 6 tane sütundan da her birini ben ne yapacağım? 2 tane kareye boyayacağım. Dolayısıyla 12 tane kare boyanmış olacak mı? Olacak. 12 kare her biri de 18 birim. O yüzden 12 ile 18 çarptık 216. Zaten 1, 2, 3, 4 tane de buradan gelmişti. 4 çarpı 18'den de topladık. Ne geldi? 70, 72. İkisinin toplamı da ne geldi? 288. En fazla taralı alana sahip oldu. Devam ediyorum. <coughs> Aşağıda üst üste duran küp biçimindeki özdeş kutuların bulunduğu AB düzlemi gösterilmiştir demiş. Bu düzlem iki kez oynatıldığında oluşan durumlar aşağıdaki görsellerde gösterilmiştir. Şimdi AB uzunluğu değişmiyor, doğru mu? Küplerin her biri de özdeş olduğuna göre her birine ben x, x, x diye söyleyebiliyorum. O zaman şekiller üzerinde kutular arasında ya da kutularla A ve B noktaları arasındaki mesafeler belirtilmiştir demiş. A ve B birer tam sayı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diye bana soruyor. Şimdi buradaki uzunluk Eğer aynı ise, yani ki aynı A ve B uzunluğu aynı, o zaman buradaki uzunluk da aynı olacak. Özdeş o zaman küplerin her birinin uzunluğuna x dedim. Buradan ne geldi? Tabanın uzunluğu 3x geldi. O zaman 3 üzeri b artı 3 geldi. Başka 2 üzeri a eksi 1 geldi. Buranın uzunluğu buradaki uzunluğa eşit olacak. Buradan da yine 3 tane özdeş küpüm geldi mi? Geldi. 3x oradan dedik. Sonrasında arasındaki uzunluk ne oldu? 3 üzeri b eksi 1 oldu. Sonra 2 üzeri a artı 3 oldu. Devam ediyorum. 3x'ler birbirini götürdü. Şimdi bunu birbirleri cinsinden yazmaya çalışacağız. Şimdi şuradaki 2 üzeri a artı 3 var ya, bunu aldım sol tarafa çektim. Şuradaki 3 üzeri b artı 3'ü de aldım sağ tarafa çekiyorum. O zaman 2 üzeri a eksi 1 eksi dedim. 2 üzeri a artı 3 gelecektir. Eşittir dedik. 3 üzeri b eksi 1 eksi diyorum. Buradan ne geldi? 3 üzeri buradaki ifadeyi sağ tarafa çektiğim için 3 üzeri b artı 3 gelmiş oldu. Şimdi buradan 2 üzeri a parantezine çekersem eğer ikisinde de ortak olduğu için bu nedir zaten? 2 üzeri a çarpı 1 bölü 2 değil midir? Evet. O zaman 2 üzeri a parantezine çekersem buradan 1 bölü 2'yi sağladık. Buradan 2 üzeri a'yı çekersem tabanım aynı, 2 üzeri 3 de buradan gelecektir. Ortada eksim var. Yine aynı şekilde sağ tarafı düzenliyorum. 3 üzeri b dedim. Buradan yine 1 bölü 3 geldi. Eksi diyorum. 3 üzeri b ortak parantezine şuraya alırsam 3 üzeri 3 de buradan gelecektir. Devam ediyorum. Şimdi buradan bir payda eşitleme yapalım. Şimdi burayı 4 ile genişletirsem ben eğer. Şimdi hatta şöyle söyleyelim. 2 ile 2 üzeri 3'ü çarpalım. Buradan 1'den çıkartalım. 1 eksi 2 üzeri 4 bölü ne gelecektir? 2 gelecektir. Buradan da 3 üzeri b çarpı 1 bölü 3 eksi 3 üzeri 3'ten ne geldi? 1 eksi 3 üzeri 4 bölü 3 geldi. Şimdi şuradaki 3'ü yukarıya taşıyacağım. Buradaki 2'yi de direkt yukarıya taşıyacağım. Dolayısıyla şurada payda eşitleme gibi bir durum yok. Gerek yok yani. Devam ediyorum. O zaman buradan 2 üzeri a geldi. Şimdi şuradaki ifade nedir aslında? Eksi 15 midir? Evet. Şimdi buradaki ifade eksi 15. Aşağıda da ne kaldı? 2 kaldı. Şimdi buradaki 2'yi de yukarıya taşımak istersem 2 üzeri a eksi 1 olmaz mı? Olur. Burada eksi 15 var. Burada da düzenlersem 3 üzeri 4 81'dir. 1 eksi 81'den de eksi 80 geldi mi? Şu eksi 15'te eksi 80'i sadeleştirdiğim zaman 5'te sadeleşir. Eksi 5'te hatta. Buradan 3 gelecektir. Buradan da ne gelecektir? 16 gelecektir. Şimdi 2 üzeri buradan aşağıdakini de yukarıya taşıdık. 2 üzeri a eksi 1 çarpı ne geldi? 3 geldi. Eşittir diyorum. 3 üzeri b eksi 1. 3'ü de taşıyorum tabii yukarıya. Çarpı dedim 16. Şimdi buradaki 16 2 üzeri 4'tür. Buradaki 3 de nedir? 3 üzeri 1'dir. Her tarafı şimdi şurayı 3 ile böleceğim. Sağ tarafı da tekrardan 3 ile böleceğim veya 3 üzeri eksi 1 ile çarpıyorum da diyebilirsin. Bu tarafı da 3 üzeri eksi 1 ile çarpıyorum diyebilirsin. Buradaki 3'ler ne olacaktır? Birbirini götürecektir. 2 üzeri 4'tür bu. Her tarafı da eksi 2 üzeri eksi 4 ile çarparsam da yine ne gelecektir? Düzenlersem 2 üzeri a eksi 5 geldi. Eşittir diyorum. 3 üzeri b eksi 2 gelmiş oldu. Şimdi buradaki ifadelerin birbirlerine eşit olabilmesi için benim ne yapmam lazım? Üstlerini sıfırlayabilmem lazım. Yoksa başka türlü bu ifadeler ne olmaz? Eşit olamaz. A eksi 5 buradan 0 ise b eksi 2 de buradan 0 ise a buradan 5 gelir. B buradan 2 gelir. Toplarsak ne gelir? 7 gelmiş oldu. Cevabımız Adana. Geçiyorum.
12. soruya baktım. Bir mağaza çalışanı olan Mehmet kot pantolonları aşağıdaki gibi küçük bedenden büyük bedene doğru sıralayarak rafa dizmiştir diyor. Mehmet bu pantolonları kendi bedenlerine uygun olanı seçmeleri için müşterilerine göstermekte ve bir pantolonu müşteriye gösterdikten hemen sonra en üste koymaktadır diyor. Mehmet mağazaya gelen müşterileri ilk olarak S beden, ikinci olarak X large beden, üçüncü olarak M bedeni göstermiştir. Buna göre son durumda kaç pantolonun yeri ilk sıralamadaki yeriyle aynıdır diye bana sormuş. Şimdi şuradaki small ilk önce çıkacak. İlk önce hangisi çıkıyormuş? S beden. Sonrasından kim çıkacak? X large. Sonrasından da kim çıkacak? M. Ve bunlar ne olacak? Üst üste. Tekrardan rafın üstüne çıkmış olacak. Şimdi şuradaki XS'ye hiçbir şekilde dokunulmuyor zaten. Birinci aynı sıralamadaki yeri olan hangisi olacaktır? XS beden olmuş olacaktır. Şimdi small'u ben yukarıya koyduğum zaman small buraya yukarıya çıkacak. Sonrasından medium yukarıya X large sonrasından yukarıya çıkacak. Şimdi normaldeki X large neredeydi? Onu bir hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5. yerdeydi. Şimdi buradan small gitti. Sonrasından X large gitti, medium gitti. Sonra buradan 3 tane birim ne oldu? Gitti. O zaman birinci oldu, ikinci oldu, üçüncü oldu. Öyle değil mi? Dördüncü oldu, beşinci oldu. O zaman beşinci yine X large olmuş olacak mı? Olacak. Dolayısıyla bir X large'mış, bir de X small'muş. O zaman cevabımız ne geldi? Bursa. 2 tane. Devam ettim. Hazel 4 basamaklı okul numarasını optik forma kodlarken yanlışlıkla onlar ve yüzler basamağındaki rakamlar aynı sütuna kodlamış ve optik formda bu kısmın görüntüsü aşağıdaki gibi olmuştur diyor. Şimdi Hazel'in okul numarası 4'e kalansız bölünebildiğine göre bu numaranın 6'ya bölümünden kalan kaçtır diye bana sormuş. Şimdi benim ne yapmam lazım? Buradaki 4'e kalansız bölünebilmesi için son iki basamağa bakmam lazım değil mi? Son iki basamağa bakacaksam ben eğer, o zaman burada şuradaki sıfırı bir değerlendiriyorum. Sonuçta burada ya 0 olacak ya da burası ne? 5 ya da 5 olacak. Şimdi burada gelsin 3 gelsin. Atıyorum buradaki sıfırla ilk önce değerlendirelim. 5'i buraya normalde kodlamış olması gereksin. 3, 5, 0 ve 6 olmak zorunda mı? Evet. Şimdi 0, 6'ya bakıyorum son iki basamağa. Bu şey değil midir? 4'e bölünebilen bir sayı mıdır acaba? Onu sorguluyorum. Son iki basamağı 4'ün katı olmadığı için 4'e bölünemez. O zaman diğer seçeneği değerlendireceğim. Sonra buradan 0'ı bu tarafa çektim. Sonra 5'i bu tarafa çektim. Ne gelecektir o zaman? 3, 0 değil mi? Şurada 0 olacak. Sonrasından 5 gelecek. Sonrasından kim gelecek? 6 gelmiş olacak. 56 zaten 4'e bölünen bir sayıdır. Dolayısıyla bu numaranın 6'ya bölümünden kalan kaçtır diye bana soruyor. 6'ya bölünebilme kuralı nedir? Bir 2'ye bölünecek, bir de 3'e bölünecek. Dolayısıyla 2'ye bölünebilme son basamağının çift olmasıydı. 3'e bölünebilme kuralı da neydi? Rakamların toplamının 3 ve 3'ün katı olması gerekiyordu. Dolayısıyla rakamlarını topladım. Ne geldi? 3 artı 5 artı 6'dan 14 geldi. 14'ü 3'e böldüğüm zaman kalanım buradan ne gelecektir? 2 gelmiş olacaktır. Yani cevabımız neymiş? Ceyhan. Geldim 14. soruya.
Şimdi en kenarlı bir çokgenin içine A sayısı yazılarak elde edilen sembol A üzeri n sayısını göstermektedir demiş. Eksi 5 üstünde, yani kenar sayısı eksi 5 üstünde 3. Yani bu nedir? Eksi 125 örneğini vermiş. O zaman buradan ne yapacağım? 4 tane kenarım var. Eksi 3 üzeri 4 mü olacak? Evet. Buradan 5 tane kenarım var. Eksi 2 üzeri 5 mi olacak? Evet. Eksi 3 üzeri 4 zaten 81'dir. Eksi 2 üzeri 5 de nedir? Eksi 32'dir. Dolayısıyla işlemlerimi yaptığım zaman cevabım ne geldi? 49 gelmiş oldu. Devam ediyorum. Aşağıda 1'den 8'e kadar numaralandırılmış dolaplar gösterilmiştir diyor. 8 numaralı dolabın kapağı açıldıktan sonra iki dolabın daha kapağı açılmış ve açık dolapların numaralarının toplamı kapalı dolapların numaralarının toplamı eşittir diye söylemiş. Buna göre son durumda öncüllerim var. Onları bir değerlendirelim. Şimdi 8 numaralı açılacak, doğru mu? Şimdi benim topladığım sayılarda ne olması lazım? Açık kapılarla kapalı kapıların birbirine eşit olması lazım. Şimdi 1, 2 ve 5 numaralı dolaplar kapalıdır demiş. Mesela kapalı olsun bunlar. 1, 2 ve 5 numaralı dolaplar kapalı olsun. Mecburen daha birkaç tane daha kapalı olabilir veya olmayabilir. Onu henüz bilmiyorum. 1, 2 veya 5 tane. Şimdi o zaman bunların toplamı nedir? 5, 6, 7, 8. Zaten şuradaki 8 açık değil mi? Evet. Geriye kimler kaldı peki? Şuradaki 3 kaldı. Başka kim kaldı? 4 kaldı. Başka kim kaldı? 6 kaldı. Bir de 7 mi kaldı? Bunlardan belli bir kısmı açıkta kalacak, belli bir kısmı da kapalı kalacak. Dolayısıyla ben buradaki 3'ü kapalı diye seçersem, yani şuradan 3 ile 7'yi toplayacak şekilde 10 diye seçersem bunları kapalı olarak seçeyim. 4 ile 6'yı da buradan açık olarak seçersem ne gelecektir? Toplarsam 10 geldi. Buradan da 10 geldi. Yani kapalılar açıklara yine bir şekilde eşit oldu mu? Oldu. Dolayısıyla benim birinci öncülüm doğru gelecek mi? Gelecek. Şimdi 4 numaralı dolap açık ise 7 numaralı dolap kapalıdır diyor. 4 numaraya baktım açıksa 7 kapalı mı? Evet. İkinci de doğru. Açık olan ardışık 2 dolap yoktur demiş. Şimdi şunların yerlerini değiştirirsem, yani şuradaki 3 ve 7'ye ben kapalı değil de açık diye nitelendirirsem, o zaman ardışık 2 tane sayım açık oldu mu? Oldu. Şundan bahsediyorum. 3 ile 7 zaten kapalı iken toplamı 10 olmuştu. 4 ile 6 toplamı 10 olmuştu. O zaman açıkları buradan kapalı yapacağım. Yine 4 ile 6'nın toplamı kapalıdır. 10 oldu. 3 ile 7 açıktır. Topladım, yine 10 oldu mu? Oldu. Peki şöyle seçtiğim zaman buradaki ardışık sayılarım olmuş olacak mı? Olacaktır. Yani demek ki kesinlikle doğrudur dediğim ifade hangisi? 1 ve 2 gelmiş oldu. Cevabımız Denizli. Devam ediyorum. 16'ya geldim. Aşağıda bir yürüyüş yolunun kenarlarında bulunan banklar ve çöp kutuları gösterilmiştir demiş. 18 birim burada boşluğum var. 25 birim burada boşluğum var. O zaman iki tane ne olacaktır bu? Bank arasında bir tane boşluk var, doğru mu?
O zaman x tane bankım varsa x eksi 1 tane boşluğum var. Şimdi x tane bank varsa o zaman ne olacaktır? X eksi 1 tane boşluk mu olacaktır? Evet. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde çöp kutularını da bu şekilde göstermiş. Buna göre şekilde gösterildiği gibi bir bank ve bir çöp kutusunun sağ uç noktalarının aynı hizaya geldiği durum soldan kaçıncı bank ve çöp kutusu olabilir? Oradaki uzunluğun o zaman ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Doğru mu? Şimdi şöyle gösterelim. 18 birim buradan geldi mi? Geldi. Şimdi x tane bank varsa her birinin uzunluğu da 5 birimse x çarpı 5 buradan gelecek mi? Ben ne demiştim? X tane bank varsa x eksi 1 tane boşluğum vardır. O zaman x eksi 1 çarpı 25 de buradan gelecektir. Dolayısıyla eşittir diyorum. 11 birim çöp kutusunun olduğu ilk boşluk. Sonrasından burada da y tane ne olsun? Çöp kutusu varsa o zaman y eksi 1 tane de yine ne olacaktır? Boşluk mu olacaktır? Evet. Y çarpı buradan 2 geldi. Artı dedim. Y eksi 1 çarpı boşluklarımın uzunluğu ne kadar? 14 birim. Bunlar birbirlerine eşit olacak. İşlemlerimi yaptıktan sonra 15x eksi 8y eşittir diyorum 2. Buradan x yerine 6, y yerine 11 verdikten sonra demek ki x nedir? 6. bank olacak. Y de çöp kutusu olduğuna göre 11. çöp kutusu olmuş olacak. Cevabımız ne geldi? Bursa. Şimdi devam ediyorum. 17. soruya geldim. 3 basamaklı rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı ABC sayısının A, B ve C rakamlarına